Ben Yakın Doğu Üniversitesi Denizcilik Fakültesi Güverte Bölüm Başkanı Uğur Temen. Bölümümüzde 3 kategoride ders eğitim vermekteyiz. Güverte bölümü, makine bölümü ve işletme bölümü. Bu bölümlerde birinci yıl hazırlık ve 4 yıl eğitim sürmektedir. Ara kısımlarda ise 3 aylık ve 6 aylık olmak üzere yaklaşık bir yıl staj hizmeti yapılmaktadır. Bölümümüzde ayrıca daha iyi bir eğitim amacı gütmek amacıyla laboratuvarlarımızda yapılan GMDSS simülatör, radar simülatörü, tanker simülatörü ve makine simülatörleri mevcut bulunmaktadır. Ve öğrencilerimiz bu laboratuvarlarda denizcilikle ilgili eğitimlerini daha güzel bir şekilde pekiştirmektedirler. Eğitimi tamamladıktan sonra, 4 yıllık eğitim tamamladıktan sonra yapılacak olan gemi adamlar sınavı merkezi neticesinde sınavda başarılı olan arkadaşlarımız denizcilik hizmetlerine başlayacaklardır. Bu eğitim süreci neticesinde arkadaşlarımız sürekli olarak denizde çalışabilmeleri için yine ara sınavlara tabi tutulacaklar. Bu sınavlar ise yine Gemi Adamlar Sınav Merkezi tarafından yapılıyor. Üçüncü kaptanlık, ikinci kaptanlık ve uzak yol kaptanlığı için yapılan sınavlar bunu göstermektedir. Bu hizmetler neticesinde yapılacak olan çalışmaların tüm uluslararası kurallar ve tüzükler kapsamında yapıldığını belirtmek isterim ve okulumuz da aynen bu şekilde bütün bu kuralları uygulayarak eğitimlerini sürdürmektedirler.